Görme engelli birisiyle konuşurken başka biri şöyle bir şey demişti. Aa, sen yemek yiyorsun. Niye yemeğim? E sen ağzını nasıl buluyorsun? E sen nasıl buluyorsun? Ben de buluyorum. Ya bu sorun ne? Şimdi şaşabiliyor bazı, eğer çok karşılaşmıyorsak, etkileşmiyorsak olabiliyor. Beyin farklı tepkiler verebiliyor ama ne yapacağız peki? Orada şöyle bir yöntem geliştirmişler. Saatle ilgili söylüyorlar. Saat iki yönünde tuzluk var. Hemen saat dokuz tarafında e, çatalın var gibi mesela. Saat on, on tarafında, yani on tarafında su var, dikkat et gibi. Saatle ilgili, evet. Saat biliyorlar. Nasıl saat kullanıyorlar biliyor musunuz? Eğer sesli saat değilse camı kaldırılabilen saatler kullanıyorlar. Camını kaldırıyor, parmağıyla dokunuyor, camını tekrar kapatıyor. Eğer sesli saat değilse. Efendim? Ee, o kadranı güçlü saat. Bu arada bu iki soruyu e, kim sormuştu? Bir siz sordunuz. Bir de bir kişi daha bir şey sordu. Şu iki kitapta bunlar sizin. Çünkü soru sormak çok önemli. Ödüllendirmeden geçemem. Bundan sonra soru da kabul etmiyorum. Şimdi bakın buraya ODTÜ'de üç tane e, doğru var. Bunlar birbirlerini kesmiyorlar. Ben buradan yüz bin defa geçmişim, bin defa geçmişimdir. Bunun ne işe yaradığını bilmiyordum. Bana bir matematikçi arkadaşım dedi. Bu üç doğru uzayda birbirini kesmiyor dedi. Ha dedim, tamam. Ben görüyorum ama sizce bu erişilebilir bir şey mi? Değil. Yani yaptığımız etkinliklerin erişilebilir olmasına, başkaları tarafından anlaşılabilir olmasına da dikkat etmemiz lazım. PISA iki bin on iki sonuçlarını değerlendirirken Profesör Giray Berberoğlu hocamız şöyle bir şey söylemişti. Başarılı okullar, daha özel okullara sahip başarılı ülkeler. Okullarda ayrışma yok, dersler devamsızlık az, öğretmenleri değerli ve okul öncesi yaygın. Başarılı ülkelerin PISA sonuçlarına göre değerlendirince bu önemli sonuçlar şey çıkıyor. Bunlar çok belirgin faktörler. Bakın ne diyor? Okullarda ayrışma yok. Bizim okullarımızda ayrışmalar var. O çocuk, o çocuklar ayrışıyor maalesef.
Bu da e, son örneğimiz. Doktor olamaz. İşitme engelli nasıl doktor olabilir? Stroboskop kullanması lazım. E, steteskop, <laughs> hep yanlış söylüyorum bunu. Stetoskop kullanamaz. Dolayısıyla doktor olamaz diyenlere bir cevap. Aşağıda bir alet var. O aleti koyduğu zaman kalbini, tan-, tansiyon, ritmini, her şeyini ölçüyor. Dolayısıyla kulağına takıp dinlemesine gerek yok. İşitme engeli olabilir. O cihazı oraya koyabilir. O nabzı, tansiyonu, her şeyi ölçebilir. Doktor da olur, mühendis de olur, her şey olur. Eğer bu şartlarda bu iş başarıyorsa başarılıdır. Başarı, beyniniz şöyle algılıyor değerli katılımcılar. Bununla bitirmek istiyorum. Bir düğüm var. O düğümü çözdüğünüz anda mutlu oluyorsunuz. Çünkü bir sorunu çözmüş oluyorsunuz. Bir işi başarmış oluyorsunuz. Başarı böyle bir şey. Hayatınızda karşılaştığınız problemler var. O problemleri çözüyorsanız başarılısınız. Dolayısıyla biz insanları problemlerini çözme konusunda desteklemeli ve onları problemlerini çözdüğü kadar da başarılı olarak görmeliyiz. Mutluluk da böyle başlıyor. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bu arada e, Abbas bir şey söyleyeceğini, seni buraya davet edelim. Bir şey söyleyecektin zannedersem. Tabii tabii. Evet. Evet. Bir soru vardı.
Ağzınıza sığınarak bir şey söyleyeceğim. Ee, öncelikle Sayın e, Eğitim Fakültesi Dekanımız Süleyman Hocamıza, Koordinatör Fikret Sedef Hocamız ve Barış Eroğlu Hocamıza çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki e, bilim, sanat, kültür, bahar şenlikleri daha iyi olur. Hocamızın dediği, değindiği üzere özel eğitime gereksinimi, özel eğitime ihtiyaç duyan öğrencilerimizi de aramızda görmek istiyoruz bundan sonraki bilim şenliklerinde. Size sadece kısa küçük bir dakikanızı alacak bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Avusturya, Seattle'da e, tarihini tam olarak hatırlamıyorum ama Dünya Down Sendromu Olimpiyat Yarışması, yüz metre olimpiyat yarışmasında geçen bir olayı aksetmek istiyorum.
Orada bir tane Down, Down sendromuna dokuz kişi katılıyor ve bunlar hayatlarında sadece bir defa belki de o yarışmaya katılacaklar. Bu bin metre maraton yarışması değil, sadece yüz metre bir e, yarışıdır. Tam yarışa başlayacakları zaman aralarından bir tanesinin ayağı takılıyor ve yere kapaklanıyor. Bütün stat onu izliyor. Bu bağıra bağıra ağlıyor o anda. Diğer sekiz kişi duruyorlar, onun dikkatini çekiyor, dikkat çekiyor hemen. Duruyorlar ve arkalarına baktıklarında bağıra bağıra ağlayan arkadaşını görüyorlar. Bir tanesi geliyor, onu kaldırıyor. Kızlı erkekli yarışıyorlar ayrıca bunlar. Kızlardan bir tanesi o erkeğin dizini öpüyor, bu seni iyileştirir diyor. O anda çocuk susuyor ve ayağa kalkıyorlar. Sekizi de diğer çocuğun koluna girerek birlikte bu yarışı tamamlıyorlar. Ben de diyorum ki bundan sonra onlar kendi içlerinde birliktelik kurmuşlar. Gelin biz de bunları ayırmayalım. Onları da kendi aramızda birlikte bir araya alalım. Ve size şunu soruyorum. Acaba onlar mı engelli? Affınıza sığınarak söylüyorum. Biz mi engelliyiz? Ee, bu yüzden bundan sonraki bütün etkinlik ve programlarda onları da aramızda görmek istiyoruz. Eğer başarımızı arttırmak istiyorsak onları da aramıza katmak zorundayız diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Konuşmalarından dolayı Sayın Araştırma Görevlisi Mustafa Şahin Bülbül'e teşekkür ederiz. Plaketini ve teşekkür belgesini takdim etmek üzere Eğitim Fakültesi Dekanımız Sayın Profesör Doktor Süleyman Yılmaz'ı sahneye davet ediyorum.
Arkadaşlar, eğitimin farklı alandaki muhataplarına öğretim teknikleri ve materyalleriyle ilgili güzel sunumundan dolayı hocamız Mustafa Bülbül'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum sizler adına.
Daha şimdiden zannedersem program devam ediyor.
Tabii tabii.
Keselim mi?